Bugün de size madımak pişiriyorum. Bir yeşil soğanı da koyak da yanına köpür köpür yiyek, iyi mi? Soğanımı bak bolca doğradım bak. Bu madımağın soğanı da bol olacak bak. Bazıları bak onu da söyleyeyim de e, siz şey yapma. E, bazıları madımağı ne yapıyor biliyor musun yavrularım? Soğanı tencerenin dibine koyuyor, kavuruyor. Madımağı üstüne koyuyor, madımağı da kavuruyor. Öyle yapılan madımağın rengi yeşil olmuyor. Madımak siyahlanıyor. Ben büyüklerimizden gördüğüm, annemden, kayınvalidemden gördüğüm böyle suya koyun. Önce suyu da şuraya koydum yavrularım. Bak suyu kaynıyor burada. Şimdi soğanını da buraya koydum. Bolca soğan doğradım melek kuzuları. Şimdi bak kıymamı, bastırmanız varsa bastırma, yoksa kıyma şeyde kuyruk yağımsız zaten olmaz. Kuyruk yağımı da koyuyorum şimdi. Bunun böyle yumuşamasını bekliyorum. Suyumuz kaynadı. Önceden bak madımağımı yavrum dondurucudan çıkarttığım madımağımı Bismillahirrahmanirrahim. Oo, kaynayan suyumun içine koyuyorum yavrularım. Bu şeyimin üstüne. Heh, tuzumu da attım. Tamam. Kaynaya dursun şimdi yavrum. Çemenimi koyuyorum. Şirinimin de çenesi hiç durmuyor biliyorsunuz mu yavrum, işitiyorsunuz mu? Bir türlü bir çeşit şey öğrendi. Me, miyavlama şeyi öğrendi. Bilmiyorum yavrum. Neyse derdi şeyi. Şimdi bunu da şöyle deyip içine baharını biberini koyayım melek kuzuların. Ha, oh, azıcık şöyle canım baharlı biberli olsun. Şimdi kimyonla karabiberimi bak. Yavrularım, onu da sordunuz ya. Müfide teyze kimyonla karabiberi nasıl birbirine eşit olarak karıştıracağız? Aynı paketinden karabiber alın, aynı paketinden kimyonu alın, bu size ölçü. Onu bir yere boşaltın, harman edin. Şey kabınıza, baharat kabınıza doldurun, ey mi yavrularım benim? Aha şimdi bak kimyonla karabiberimi de koyuyorum içine. Ha, kimyonsuz sakın yemek yapma. Kim ne derse desin yok yavrum, kimyon sizin vücudunuza faydalı. Her şeyinize faydalı. Oh, şimdi çemenin de böyle hemen koyup da pancarın madımağınızın içine boşaltma. Çemenin de kokusu çıkacak. Şimdi pul biberini falan da koydum ya. Pul biberin de rengini verecek şimdi böyle. Aha. Yoksa hemen koyup da hemen boşaltman, tamam mı? Böyle çevireceksiniz. Eğer çemeniniz de yoksa mutfaklarda çare bitmez. Sarımsak edin. İki üç diş sarımsak koyun, tamam mı yavrularım benim? Sarımsak dövün koy ama böyle rendeleme. Dövün, güzelce suyunu çıkartın, tamam mı? Döveceğinizde onu korsunuz. İçine de onun yine aynı benim ettiğim gibi baharını, biberini de koy yavrularım. İşte bu. Aha şimdi bak her şey oldu. Şunu ben altını kapatayım. Şimdi bak aha bu da oh şöyle bir karıştırayım. Sulu demem. Bu suyunu çekecek biliyor musun? Bulgurda koyacak ya yavrularım benim. Madımağımın içine sosunu hazırladığım bol soğanlıca, baharatlıca, çemenlice içine boşaltayım. Şimdi şunun suyundan şöyle alayım, şöyle bir edeyim. Şimdi az bundan iki kaynasın. Şimdi bulgurunu da koyacağım, tamam mı?
Bak iki de kaynadı gördüğünüz gibi bak. Madımağımı görüyorsunuz mu? Yemyeşil bak. Eğer kavurmuş olaydım bu madımak siyahlanıyor. Onun için ben hep böyle yapıyorum. Şimdi bulgurunu koyuyorum. Daha bulgur da yeter yavrularım. Tamam. Küçük ocağıma da koydum yavrularım. Şimdi altını da bak. Yarımı alırım. Tıkır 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 pişsin. Tamam. Pişince yine devamını gösteririm, tamam mı? Madımağımız pişti. Yeşil soğan mı dersin? Bak kuru soğan mı dersin? O küçük soğanlardan ettim soydum. Şu ev ekmeğine bak. Ev ekmeği ne yapacağınız biliyor musunuz bu? Bak bu ev ekmeğini. Madımağınızı koymadan ev ekmeğini altına doğran yavrularım madımağı üstüne kon kaynar kaynar. Böyle o ekmekler köpürsün. Yiyeceğiniz yemeğin tadını çıkara çıkara yiyin. Tamam mı melek kuzuları? Hepinizi çok seviyor Müfide teyzeniz. Allah'a emanet olun.